Hepinize merhabalar Xeon'u sevenler, Xeon'u öğrenmek isteyenler. Artık 3. kayıtı alıyorum. Sürekli bir sıkıntı çıkıyor. Yok kulaklıktan cızırtı geliyor, yok arkadan ses geliyor. 3. kez kayıt alıyorum. Bugün sizlere 1366 soket Xeon'lardan ve 1366 i7'lerden birazcık bahsedeceğim. i7'yi hemen kısaca geçeceğim. 130 Watt i7 900 serisi. 4 çekirdek 8 izlek. Tekli çekirdek performansları 6 çekirdek olan bu Xeon'lara göre daha iyi fakat cüzi birazcık hız aşırtma yaparak onları da yakalayabilirsiniz. X5600 serisi Xeon'lar 6 çekirdek 12 izlek 1366 soket. Dediğim üzere X5650, X5670 ve X5675 bence en çok tutulan 3 model. X58 chipset anakartlarla uyumlular. Atermiter gibi markaların da anakartları var fakat ben sizlere Gigabyte, Asus, MSI gibi kaliteli markaların anakartlarını öneriyorum. Her ne kadar fiyatları yüksek olsa da kaliteden ödün vermeyin. Böyle bir sistem toplamak istiyorsanız anakarta en fazla 500-600 lira civarında para verin. Daha üstüne bütçeniz varsa zaten gidin Ryzen veyahut da Intel 10. nesil, 11. nesil, Ryzen 3. nesil, 4. nesil sistem toplayın. Yani saçma olur Xeon toplamak. Gidip de o eski bir anakarta, DDR3 bir anakarta yüksek fiyat vermek saçma olur abi. Yani şurada açık konuşalım. 95 Watt ısıl değere sahipler Xeon'lar. Stok kullanacaksınız veyahut 500 MHz'e kadar hız aşırtma yapacaksanız Snowman M200 işlemci fanı işinizi görecektir. Eğer daha üstünü 1 GHz, 1.2 GHz rekorlara koşacaksanız Snowman X4, T6, T6 Ultra gibi yüksek soğutucuları tercih etmenizi öneriyorum. Ya illa da Snowman olacak değil. Gidersen Cooler Master'ınkini de alırsın. Arctic'ini de alırsın. Sana kalmış abi. Yani gider Akasa'nın kulafanını da alabilirsin. Yani sana kalmış. Orasına ben karışamam. Soğutmasını kendin ayarlayacaksın. Dediğim gibi Gigabyte'ın anakartları çoğunlukla piyasada x58 chipsette. Güzel anakartlar. Bu sistemde RAM 6 tane RAM slot oluyor ya da 3 tane. RAM'ler 3 kanal çalışabiliyor. 3 tane RAM değil, 3 kanal çalışabiliyor arkadaşlar. Bizim normalde masaüstü bilgisayarlarda çift kanal çalışır. Sen 4 RAM taksan bile çift kanal çalışır. Dual channel yazar. Quad channel'lar 2011 sokette. Triple, yani triple channel galiba. Onlar da x58 chipsette aynı anda RAM'ler 3 kanal çalışabiliyor. 3 kanal bellek avantajından yararlanabiliyorsunuz. Gayet güzel, kaliteli bir teknoloji, güzel bir anakart. DDR3'te gayet iyi. Her neyse, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.